Yine mi sen? Evet. Çünkü... Çünküsü mümküsü yok. Çünkü ben... E ee, sen? E'si şu. Ben ve sen yani ikimiz olmaz. Anladın mı? Olmaz. Ama neden? Sürekli bir insanın beni takip etmesini istemiyorum. İkimize de günah. Sevmenin günah olduğunu bilseydim yemin ederim seni sevmezdim. ellerimi yalvardım Allah'ıma duysun diye beni Damla damla gözyaşım dökülürken gözümden Çektiğim acıları yaşıyorum yeni Elim kolum bağlanmış Çaresizim Allah'ım Bu canımı sen verdin benden şu gururum tükenmek bilmez mi? Sevgiyle yanan kalbi üzdüğüm yetmez mi? İyi niyet uğruna yaşıyorsak dünyada Seven garip olsa da sevilmeye değmez mi? çok sevdim O beni hiç sevmiyor Kalbimi ona verdim Artık geri vermiyor ah, Elim konum bağlanmış Çaresizim Allah'ım Bu canımı sen verdin Benden almak istiyor Bu canımı sen verdin Benden almak istiyor Ne yapayım? İbrahim Lütfen. Lütfen.